Üçüncü haftamızda yine bir önceki dönemde öğrendiğimiz Romance adlı eseri çok sesli hale getireceğiz. Geçen hafta üzerinde çalıştığımız parça ile ilgili çoğunuzdan dönüt alamadım. Videolarınızı bekliyorum. Bu eserde ilk başta olduğu gibi 4 ölçülük cümlelerden oluşuyor ve yine bas partisinde sadece açık teller olan re, la, mi notalarını görüyoruz. O halde parçamızı hemen geçelim. Bu hafta da geçen hafta olduğu gibi sadece ilk iki cümlemizi seslendireceğiz. Eğer bas notaları hemen çalmakta zorlanıyorsanız bir önceki haftada gösterdiğim gibi öncelikle sadece melodiyi çalabilirsiniz. Sonrasında birazcık aşina olduktan sonra melodinize baslarınızı melodinin üzerine ekleyebilirsiniz. A cümlesinin ilk ölçüsüne bakacak olursak parçamız mi notalarına eşlik eden kalın la ile başlıyor ve diğer 4 ölçü boyunca da kalın la'nın eşliğine devam edeceğiz. A cümlesini çalıştıysanız isterseniz B cümlesine geçelim. Burada size göstermem gereken yeni bir notamız var. Bu notamız da ince la notası. İnce la notası birinci telin 5. perdesinde ve bunu seslendirirken bu notaya 3. parmağımıza basacağız. Sonrasında gelecek sol notasına da aynı parmağımızı telden birazcık kaldırıp fakat sadece baskısını kaldırıp yukarı doğru kaldırmıyorum. Baskısını kaldırıp sol notasının üzerine taşıyıp tekrar basarak icra edeceğiz. Bu kez kalın Re'ye geldi. Evet, B cümlemiz de bu kadar. İsterseniz bu iki cümlemizi ard arda seslendirelim. Yine bir küçük hatırlatma yapmam gerekirse melodimizi seslendirdiğimiz I ve M parmaklarımızı sürekli olarak ard arda kullanmamız gerekiyor. Eğer ki sürekli tek bir parmakla çaldığınızı fark ederseniz hemen durun. Tekrar parçanın başına dönün ve olabildiğince yavaş alarak parmaklarınızı sürekli peş peşe kullandığınızı hep hatırlatarak kendinize parçayı seslendirmeye çalışın. Haftanın ikinci dersinde görüşmek üzere.